Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz kuplarda muhallebi tarifim var. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı dolusu nişasta, 1 su bardağı şekerimi alıp kuru malzemelerimi karıştırıyorum. 1 litre sütümü içerisine ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıyorum ve ocağıma alıyorum. Ocağımda kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha ocağımda tutuyorum ve ocağımdan alıyorum. Muhallebimin içerisine 2 parça beyaz çikolata, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 paket şekerli vanilya ekliyorum. Eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Bu arada beyaz çikolatamın içinde fındık parçaları vardı. Eriyene kadar karıştırdım. Muhallebimi hazırladım gördüğünüz gibi. Kuplarımın içerisine kakaolu bisküvilerimi un haline getirip birer tatlı kaşığı koyuyorum. Toplamda 6 bardak tatlı çıktı. Muhallebimden üzerlerine bu şekilde gezdiriyorum. 1,5 kepçe yeterli oldu. Hepsini 1,5 kepçe muhallebiden koyuyorum. Orta kısımlarına tekrar kakaolu bisküvilerimden serpiyorum. Farklı bisküviler de kullanabilirsiniz.
Geriye kalan muhallebimi de üzerlerine paylaştırıyorum. İçerisine meyve de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Muz, çilek, farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Ben meyve kullanmadan hazırladım. Gördüğünüz gibi tatlımızın yapım aşaması sadece bu kadar arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Üzerini süslemek için sütlü çikolata kullandım. Çikolata parçacıklarını üzerine bu şekilde koyuyorum. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tarifimi sevdiklerinizle, yakınlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu şekilde izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Antep fıstığı tozu serpiyorum üzerine ve tatlımın yapım aşamasını tamamlıyorum. Buzdolabıma koyup biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Tatlılarımı hazırladım. Buzdolabında en az 1 saat beklettim. Tatlılarımız artık servis etmek için hazır. Şimdi sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşacık, ağzınızda eriyip gidecek, oldukça hafif bir tatlı oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok pratik hem de az malzemeli bir tatlı. Evinizde bulunan malzemelerle bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. İlk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde ve yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.